Lan. O ne lan? Gece pazarı gelmiş lan. Lan gece pazarı gelmiş bak bir. Ben 3 aydır Ejder Vandal bekliyorum ben. Şöyle bir ence Ejder Vandal vermesi yok mu lan böyle? Yılanlı kıvrımlı kıvrımlı böyle güzel bir Ejder Vandalımız olsun. Hadi bakalım bismillah bismillah bismillah. Bu ne lan? Bu ne lan Allahsızlar, bu ne lan? Lan bu gece pazarı değil ki lan. Bu bildiğin bit pazarı lan. Lan ben bunları alacak olsam zaten şurada arka tarafta çarşamba pazarı var. Ben bunları oradan aldım lan. Niye bekleyeyim lan ben gece pazarını? Ben bunları alacak olaydım Letgo'ya yazsam Letgo'dan zaten bunlar çıkıyor lan. Ben ömrüm boyunca hiç zaten Jutke kullanmadım, Stinger kullanmadım. Shorty kullanmadım. Şu bıçağa bak. Allah aşkına bıçağa bak. Adam bunu almış, kullanmış, beğenmemiş, satıyor. Gece pazarı yerine sahibinden az kullanılmış ikinci eşya pazarı çıktı ya la. Lan ben vandal bekliyordum kaç aydır lan. Lan şöyle elime alınca böyle yılan gibi elimi saran bir vandal olacaktı la. Bu ne la? Semavi pantommuş. Ne yapacağım? Ben bunu alınca oyunun içine Mevlana gibi döneceğim mi lan? Lan hevesim kaçtı, oynamıyorum, çık. Çık.